Merhaba satranç severler. Bugün de Ossip Bernstein hakkında bilgilendirme yapacağım. Veri tabanındaki oyun sayısı 288. Kapsanan yıl 1902-1961. Burada oyunlar var. Açılışlara geçiyoruz. Önemli oyunlara değineceğiz. Ossip Bernstein kimdir? Ossip Samuilovich Bernstein Zitomir'de doğdu. 1950'de başlangıcında GM unvanını aldı. 1911'de Moskova şampiyonu oldu. Turnuvalarda Bernstein 1903 All Russian turnuvasında Mikhail Chigorin'den sonra 2, Coburg 1904'te George Marko ile 4, Barmen 1905'te Karl Schlechter ile 4, Stockholm 1906'da Schlechter ile 1, Ostend 1906'da 5, Ostend 1907'de, St. Petersburg 1906'da 5, 1916'da Vilno'da Rubinstein'den sonra 2, Aron Nimzowitsch ve Alexander Alekhine'in önünde bitirmiştir. Birinci Dünya Savaşı ve Rus Devrimi'nden sonra Bernstein Fransa'ya taşındı. 1933'te Alekhine ile antrenman maçı berabere kaldı. Lehter ne diyor? Lehter Martner'in arkasında Miguel Najdorf ile ikinci olmuş. 1962'de Fransız Pirenelerinde bir sanatoryumda rahmetli olmuş. Bakmış Moskova soğuk, Fransa güzel. Fransa'ya taşınmış. Şimdi önemli oyunlarına geçiyoruz. Ossip Bernstein'in önemli oyunları: beyazlarda Bernstein, siyahlarda Jacques Mieses. Bir Sicilya oyunu. Evet. Roku bozmamak için burada şah çekti. Roku bozulmaması için siyah fille aldı. O da fili aldı. Şimdi atla vezir istendi. Tekrar geri gelindi. Tekrar istendi. Piyonla tutulduktan sonra gel vezirleri değişelim dedi. Değiştikten sonra da merkezde bir filler var.
Ve Bernstein rok yapmadı. Merkezileştirince mecburen aldı. Yoksa siyah fili alacaktı atla şurada. Şah siyah fili alacaktı. Ben de beyaz fili alayım. O da beyaz fili alınca gördüğünüz üzere rakibin renginde olan ve filinin renginde olan kareleri, piyonları gelerek hareket kabiliyetini sınırlamış olup oyun sonuna hazırlık, biliyorsunuz oyun sonunda şahın merkezileşmesi önemlidir. Ve gördüğünüz gibi merkeze şahını getirdi oraya ve kale de aynı şekilde piyon istenince Jacques Mizis de kaleyle piyonu tuttu. Şimdi şahla ilerledi. Evet, burada diğer kaleyi de yarı açık hatta gelip hangi birini tutacak? Birisinden vazgeçmesi lazım. Evet, diğer kaleleri de getirince gördüğünüz üzere boşta duran taşı, gevşek taşı, yani G6'yı kaleyle alınca gördüğünüz gibi G'de ve F'de Jacques Mizis'in piyonu yok. 3'e 2'ye 1 de diyebiliriz. Şimdi oradan kaleleri de değişti ve tekrardan diğer piyon istiyor. Bakın burada hem kaleyi istiyor hem piyon istiyor. Tekrar kale isteyince kale uzaklaşmak zorunda kaldı ve diğer piyonu da alınca G'de ve H'de iki tane geçer piyonu var. Oyun sonu gördüğünüz gibi tehlikeli oldu artık. Şimdi bir de şah açarak şah çekecek. Kaleleri de değiştikten sonra nasıl durdurabilecek onu merak ediyoruz. Durduramayacak çünkü durduracak gibi değil. 6. yataya geldi. 3 tane geçer eri var. Bernstein'ı tebrik ediyor Jacques Mizis ve masadan ayrılıyor. Beyazlar Ossip Bernstein, siyahlar Miguel Najdorf. Hafif taşları geliştiler. Rokunu attı. Najdorf Rok'ta biraz gecikti. Evet. Filleri her iki tarafı bakacak şekilde geldikten sonra Najdorf da kısa rok tercih etti.
Taş değişimlerine geçildi. Gelişim bittikten sonra oyun ortasında taş değişimlerine geçilmek istendi ama pek taş alınmadı. Burada at açmaza alınınca şahı güvenli kareye gelip atı açmazdan kurtardı. Siyah filini de Bernstein uzun çapraza geldikten sonra atıyla bana vezir veya fili ver dedi. Piyonla verince de atı istedi. Atla da atı alınca veziri istedi. Kaleyle aldı gördüğünüz üzere. Burada at feda etti. Burada kaleyle aldı. Burada da G elini ortadan kaldırıp vezirle oradan mat hata yapmak amaç. Kaleleri almayınca batarya yaptı. Şimdi de vezir boşta. Bir şey yapamazsın arkadaş diyor. Ama burada iki çıkınca ve vezir isteniyor. Vezir kaçılınca da kale isteniyor. Hem de vezir isteniyor. Najdorf'un da veziri boşta. Vezirle vezir alsa şah çekecek. Burada vezirle vezir boşta. Şah çekecek, toplayacak oraları. Darmaduman edecek. Evet, onun için ben de diyor fili gelirim, kaleleri tutarım. Çünkü siyah fili kale C8'deki kale siyahta giden fili tutmakta. Yani F6'daki siyahta giden filin Najdorf'un filini şu anda kale tutuyor. Onlar da bağladı. Bu sefer ters taraftan kaleyi alınca koruması kalktı ve veziri tekrar istedi. Vezir kaçılınca kaleyle tekrardan bir şah çekilmesi engel olundu. Bu sefer mat istiyor. Gördüğünüz üzere mat istiyor. Kim Jaquez'imiz nereden? G2'den şah ve mat yapacak. Bunu bu kadar kolay değil diyor. Ben de bu oyunu oynuyorum diyor. Piyon anlamaz. Piyonu alırsa şah çekip vezir alabilir. Aldı. Şah çekti. Alınınca da şah ve geçerlerim var diyor beni. Kimse durduramaz diyor. Tabi orada kale alınınca iki file bir at ne yapsın? Çünkü tahtada piyon sayısı da fazla. Tebrik ediyor Miguel Najdorf Ossip Bernstein'ı ve masadan ayrılıyor.
Beyazlar Adolf Albin, siyahlar Bernstein. Ossip Bernstein. O zaman hemen dedik hafif taşları gelişelim. Her iki tarafta aynı şeyi düşündü ve hafif taşlar gelişildi. Rok atma konumunda ama Adolf Albin atla D5'e oturdu. Dedi ki açmamızdaki atı ben isteyeyim. Keyfime bakayım diye. Fille, beyaz fille 13'ten alındı. Siyah fil kovalanınca burada taş değişimi yapıldı. Siyah fil de alınınca buradan şah çekilecek, rok bozulacak. Şurada bakın. Şah isteniyor değil mi? C6'daki piyonu korumanın bir şey yok. O yüzden bir çıkınca alınınca o da atı istedi. At da alındıktan sonra şah kale dendi. Bernstein şah kale dendi ama o da bir sıra yukarı çıkıp kaleleri bağladı. Kaleyi veremem dedi sana Adolf Albin. Ve çaprazdan tekrar şah çekti Bernstein. Tekrar aynı yerine ilerlerken bir şah daha geldi. Ossip Bernstein ve ben dedi şahımı güvenli alayım. Burada ortalık çok gergin dedi. Ben gerginliğe gelemem. Ben rahat insanım dedi. Şahını güvene aldı ve batarya yapıldıktan sonra burada biliyorsunuz batarya yapılınca E2'den şah çekilecek. Gidecek bir yer yok. Çünkü fil de oraya bakıyor. Sonra da mat edecek. Onu görünce G1'e gitti. Tekrar kaleyle vezir istendi. Tekrardan vezir istendi. Mat isteniyor burada. E2'ye gelerek F2 alınıp mat isteniyor. Kaleyle tuttu matı. Bu sefer atı alınca at alınamaz. Çünkü alırsa kaleyle şah çekecek. Nereden? G6'dan mat edecek. Aldı. Şah mat. Beyazlar Ossip Bernstein, siyahlar isminin açıklanmasını istemediği bir rakip. Böyle bir durumda şah dedi. Şah, şah, mat. Ben de böyle mat olsam ben de ismimi açıklamam arkadaşlar. Çok dehşet bir mat. Müthiş. Müthiş.
Beyazlar Ossip Bernstein, siyahlar filmlere konu olmuş meşhur bir satranç oyuncusu Vasily Smyslov, değil mi arkadaşlar? Bernstein rokumu attım, sırtıma yaslandım, keyfime baktım diyor. Ben de diyor Vasily Smyslov, ben de senden kalır yanım yok diyor. Ve at atağını, Smyslov'un at atağını Bernstein atı keserek engel oluyor. Taş değişimleri olduğunda evet, burada güvenlik için bekleyen siyah filin savunmacı fili de değiştik diyor. Vezirleri de değişelim diyor. Burada 4-6 piyon, 3-6 piyon, 2 kale, 2 kale, ata, fil durumu. Oyunun sonunda iyi oynayan kazansın deniyor. Ve burada at istenince atla kale isteniyor. Kale de eri tutuyor. Ve tekrardan batarya yapıldı. Yüklenildi. Şimdi diğer kanattan H'den ilerledi. Şimdi de atla atağa kalktı Bernstein. Smyslov ne yapsın? Şimdi de tekrardan iki yerden birini alayım diyor. D4'teki siyah eriyle G5'teki siyah erini alacağım diyor. Sürekli atla manevra yapıp rakibi burada D'deki eri kırınca kalelerle de alıyor ve C2'deki piyonunu atla tutmuş oluyor. At kovalanınca piyonu koruduğu için hemen sabitleniyor. Kaleyle şah çekildi. Diğer atla da tutulunca fil isteniyor. Piyonla tutuldu. Şimdi piyonla tutulduğu için orada savunulan taşı ortadan kaldırmak için F3 yapılıyor. Piyon da atı istiyor. Şah dendikten sonra gördüğünüz üzere şah gidecek yer yok. Çünkü 6. hattı kale kesmiş. Piyonları alma umuduna F4'e geliyor. Tekrardan şah çekiliyor.
Şah çekilince fil alınıyor. Şah çekiliyor. İki er durdurmak çok zor. Ve oyun böyle sonuçlanıyor. Ne sen kazandın ne ben kazandım. El tutuşup beraberlikte anlaşalım diyorlar ve anlaşıyorlar. Beyazlar Ossip Bernstein, siyahlar Johannes Metger. Hafif taşlar geliştikten sonra rokumu atarım ben arkadaş diyor Bernstein. Ben de diyor Metger'im diyor. Ben de diyor merkezi hafif aletlerin merkezi yerleştirdim. Ben de rok attım diyor. Ve böylece gelişim bitiyor. Oyun ortasına geçiliyor. Ve vezir burada vezir açmaz olduğu için at alınamaz. Alınırsa kale ile vezir düşecek. O yüzden vezirle fil tutuluyor ve taş değişimleri şah denedikten sonra C hattında açılıyor. Bernstein C hattını açtıktan sonra da evet burada boğmaca matı yapacağım diyor. At alınınca burada bakın aynı zamanda da vezir isteniyor. Alınınca kale alınıyor. Yani burada ata kale veriliyor. İyi taş değişimi. Evet bu sefer de vezir isteniyor. Düşünüyor, düşünüyor. Vezir, at, kale. Orada bir şah çekip gördüğünüz üzere atı durduramayacak. Veziri vermek zorunda. Burada atla F7'den şah çekecek. Şahın tek gider yeri G8. Sonra da çifte şah diyecek. Boğmaca matı yapacak. O yüzden piyonları da sürmek için vakti yok. Vezir isteniyor. Vezir alacak. Terk ediyor. Müthiş bir oyun. Çok güzel. Beyazlar Ossip Bernstein, siyahlar ismini <laughs> açıklanmasını istemediği bir rakip. Anladınız siz onun kim olduğunu. Evet.
Şah denildi. At gelindi. Atlar da açmazdaki ata Bernstein saldırdı. Diğer atı saldırıcı burada veziri koruyordu atı, piyonları. Bu sefer vezir istendi. Vezirin gidecek bir yeri var mı? Şah diyecek muhtemelen. Onu da demedi. Buradan atı istiyor. Hangi atı? D5'teki atı istiyor. Fil kaçınca atı verildi. Vezir istendi. Alınınca şah nereye gidecek? Gidecek bir yerim yok. Odalarda ışıksızım, katıksızım, viraneyim. Ben taş yemeği oynadım. O beni mat etti diyor. Tebrik ediyor. Ve ismini açıklanmasını istemiyor. Evet. Beyazlar Ossip Bernstein, siyahlar isminin açıklanmasını istemediği bir rakip ve direkt mat isteniyor. Nereden? F8'den. Değil mi? Burada E7'den mat yapamaz. Çünkü şah dediği zaman atlanılır. Şah denildi. Şah denildi. Hemen D1'e gelindi. Tekrar şah denildi. Ve vezirin buradan hattan tekrar şah çekmesine engel olundu. Şimdi burada vezirle tekrar şah yok. Ve bu kareyi de tutamıyor. Oyun bitti. Bitti. İsmimin açıklanmasını istemiyorum diyor. Masadan tebrik ederek Bernstein'e ayrılıyor. Ossip Bernstein diyor ki sıradaki gelsin. Evet diyor. O da isminin açıklanmasını istemediği bir rakip denk geliyor. Gördüğünüz üzere şurada atı alınca atı piyonla tutuyor. Tekrardan bir saldırı. Tekrar burada gördüğünüz üzere F7'ye fil bakıyor tekrardan. Önemli bir kare. Gördüğünüz gibi kısa rok atılınca F hattı da açık. Oradan fillen tehlikeli işler olabilir. Eri alınca şah açmazı alıyor veziri. Nasıl koruyacak? Atı gelecek. O da atı geldi. Kaleyle alınca Vezir alınırsa kaleyle açarak şah var ve iki tane şah çekecek. Çifte şah olunca şahı önünü kapanmaz, hareket etmesi lazım. Gidecek yer yok. Gördüğünüz üzere kaleyle D6'ya gelip çifte şah hem fillen hem kaleyle yapacağı için mat olacak ve öyle oldu. İsmimin açıklanmasını <laughs> istemiyorum dedi ve şah ve mat. Müthiş, müthiş. Beyazlar Ossip Bernstein, siyahlar Alexander Kotov. Alexander Kotov da satrançta bir satranç kitabı yazmış değil mi? Büyük usta gibi düşün. Hafif taşları geliştirdikten sonra Bernstein hemen ben kısa rokumu yaparım abicim diyor. Ve rokunu yapar yapmaz ben de Alexander Kotov'um diyor. Ben de diyor hafif taşlarımı geliştim. Ve gördüğünüz üzere bütün hafif taşlar at değişimi yapıldı. Piyonların arkasından oynuyor iki rakip de. Önde piyonlar, arkada taşları öyle oynuyor. Ve şu anda Bernstein merkezi karelere bütün taşlarıyla bakıyor. Piyonun atı rahatsız etmesine engel oldu. Kaleyi de yarı açık hatta gelince D hattına merkezi karelerde evet atın tehlikeli olabileceği düşünüldü. Ve burada vezir istendi. Piyonla alınırsa at fille piyonla alınacağı için hem fil hem iki fil birden tehdit edilecek. Bir tanesini alacak. Çünkü hat açılıyor burada. E hattı açıldığı için siyah fille istiyor vezir. Aynı zamanda piyonla beyaz fili istiyor. Piyonla birini kaçsa birini kaçamayacak. O yüzden at almak istemiyor. Benim işim yok diyor. Siyahta giden fili tutuyor ve orada onu değiştirdikten sonra D8'e bakıyor vezir. Olmuyor. D6'ya bakıyor vezir. Olmuyor. Batarya yapıyor. Ve böylece onun da C'de bataryası var. Piyonla batarya olmasına engel oluyor. Gel vezirleri değişelim diyor. Ben değişmem diyor Bernstein. Ben seni mat etmek için oynuyorum diyor. Açılınca filler de değişildi. Şimdi 3 kale, 2 kale, bir vezir, üçlü batarya yapıldı. Ben hatta açmam diyor Kotov, Alexander Kotov. Ben de seni yenmek için oynuyorum diyor. Ama gördüğünüz gibi gene sahneye asansör kale manevrası geldi. Şaha göz dikti. Şimdi hatlar Burada kale alınamaz. Son sıra matı var. Mecburen şahı korumak için bir yer açmak zorunda. Ve böylece veziri oyun dışı yapmak hamlesi bu, biliyorsunuz. Şimdi vezir istiyor. Şimdi de tekrardan vezir istendi. Veziri sürekli istiyor. Kaleleri batarya yaptı. Bu sefer ben senin vezirini istiyorum diyor. Piyon alacağım diyor şah. İkinci kaleyi de 8. yataya gelince oradan bir şah çekecek, mat edecek Bernstein. Kotov diyor bu çok eski numara. Ben bu numarayı biliyorum diyor. Şah bilsen de ben atağımı yapacağım, mat edeceğim diyor. Bir şah daha. Çünkü piyonla alsa tekrardan şah çekecek. Sonra da mat edeceğim diyor. Nasıl mat edecek? Düşünüyor, düşünüyor, düşünüyor. Alexander Kotov, Ossip Bernstein tebrik ediyor. Kazandın diyor ve masadan kalkıyor.